Selam herkese. Hayırlı günler, hayırlı perşembeler arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Bugün biraz daha çok şükür. Ne mi yapıyorum? Köstebek pasta yapıyorum bugün. Şöyle zaten her şeyi hazırladım ki ben. Bir an önce bunu yapıp evden çıkmak istiyorum. Biraz sonra oğlumla dışarı çıkacağız bakalım yine. Öyle arkadaşlar, sizler nasılsınız? İyi misiniz? Biraz sonra dışarıda tekrar görüşürüz. Bakalım nereden selamlaşacağız yine. Evet arkadaşlar, köstebek pastamız hazır. Şimdi ben bunu dolaba kaldırayım. Yemeğimi de yaptım. Gerçi pilav da yapmak istiyorum yanına ama bakalım belki de dışarıda yemek ister gene oğlum bugün. Abla akşam yemeğinde yok. O nedenle bir tek oğluma bir şeyler düşünüyorum ama yemek istemezse diye boşuna da yaparsam kalır şimdi. O yüzden pilav yapmayacağım. Eve döndüğümüzde o 5 dakikalık iş zaten, evde yaparım artık. Geldiğimde yaparım. Eğer dışarıda yemiş olmazsak tabii. O nedenle şimdi bu pastamızı ben dolaba koyuyorum. Sonra hazırlanmaya gidiyorum. Ondan sonra dışarıda görüşürüz bakalım. Ayrıca bugün buranın pazarı. Burada pazar var perşembe günleri. Şimdi pazara girsem mi girmesem mi, alışveriş yapsam mı yapmasam mı arasında kaldım aslında. Çünkü pazar günü ya da pazartesi günü büyük ihtimalle biz döneceğiz Zonguldak'a artık. O nedenle şimdi alışveriş yapmak da istemiyorum. Evde biraz bir şeylerim var. Buzlukta olan şeylerimi bitirmek istiyorum. Biraz köfte kaldı orada. Hiçbir şey yapmayıp eve döndüğümde oğlum bamya ile pilav pek isteyerek yemeyeceği için Biraz köfte kaldı orada, köfte kızartırım eğer dışarıda yemek yemezsek. Öyle düşünüyorum. O yüzden buzluktakileri bitireyim. Pazara da girmeyeyim. Ya da gezeyim size göstereyim mi? Arada kaldım. <laughs> Bilmiyorum artık, çıkınca bakacağız işte arkadaşlar. Ben evden bir çıkayım. Ona göre birlikte karar verir. Ona göre bir şeyler yaparız bakalım. Görüşürüz. Selam herkese. Evet arkadaşlar, ben dışarıya çıkmadan bir de şöyle size yüz yüze selam vereyim istedim. Biz gidiyoruz bakalım evden. Nereye gidiyoruz gene o da belli değil aslında ama şöyle düşündük. Önce evden çıkalım. Pazara gidelim. Pazardan çok bir şey almayacağım zaten. Hani evde meyvem var. Biraz sebzem de var. Hani çok fazla değil ama yetecektir bir iki gün bize. Yetmezse artık marketten tavsiye yaparız. Marketten <laughs> üzerine takviye yaparız. <laughs> Artık öyle yapacağız. Dediğim gibi bir iki gün sonra gideceğiz biz zaten. Şimdi önce pazarı biraz gezelim sizin için. Sonra arkasından da Tuzla'ya gidiyoruz bakalım. Tuzla'da neydi oğlum oranın adı? Viaport. Viaport'a gideceğiz. Outlet mağazalarının olduğu yere. Epeydir istiyorduk zaten biz oraya gezmeyi. Oğlumla beraber. Bakalım gidelim, size de çekelim. Çok uzun zaman oldu gitmeyeli. Dediğim gibi oraya gitmeyeli uzun zaman oldu. Çok çok büyük bir yer orası. Bilen biliyordur muhtemelen de. Baya baya büyük. Mağazaların, bir sürü mağazaların olduğu bir yer. Dediğim gibi epeyden beri gitmek istiyorduk oraya ama bugüne nasip oldu. Bakalım çıkalım. İnşallah bulabiliriz. <laughs> İnşallah kaybolmayız yollarda. Bakacağız artık. Navigasyonla gideceğiz gerçi ama bazen de navigasyon da yanıltıyor. Hani bize 15 kilometre falanmış herhalde orası. Navigasyon da yanıltıyor bazen. O nedenle biraz tedirgin oluyorum ama neyse, çocuklar bana cesaret veriyor, o konuda sıkıntı olmuyor. Bakalım arkadaşlar, <laughs> kaybolursak da kaybolmazsak da görüşmek üzere inşallah. Şimdilik hoşçakalın. Biz geldik. Çok zorlanmadık gelirken ama şu araba bolluğuna bakar mısınız? Dönüşte arabamızı bulabilecek miyiz acaba? Ne kadar çok dolu bir yer burası böyle. Neyse şöyle gidelim bakalım.
Bulduk bakalım bir Adidas girelim. Outlet demiş ama inşallah güzel şeyler vardır gibi görünüyor bakalım. Şöyle bakar mısınız? Fiyatlar uçmuş diyemiyorum. Ne uçmuş? Hem de ne uçmuş. Outlet'te bile böyleyse normal mağazaya gitmek biraz zor artık. Neyse bir bakınalım bakalım şöyle. Şaka gibi. Sadece şu üstün fiyatı. Takım olsa belki hiçbir şey demeyeceğim de. Sadece üstün fiyatı. Onun nedeni de şeymiş. Oğlum şimdi söyledi. Şuradaki imzaymış. Ne imzasıysa artık kimin tam anlamadım yani fiyatı görünce. Hiç önemli değil kimin imzası olduğu. 1189 arkadaşlar. 1200. Evet biz şimdi dolaşıyoruz. Outlet diyerek geldik ama normal mağazalardan hiç fark yok ki buranın. Gerçekten öyle. Artık outlet outlet kalmamış yani sizin anlayacağınız. Şöyle bir iki bir şey aldı oğlum ama yok yani gerçekten çok her şey pahalı. Neyse şimdi gidip yemek yiyeceğiz. Ondan sonra tekrar görüşürüz bakalım. Yine acıktık. Şöyle oğlum almış bile. Şunlar çok güzel. Bunun tanesi 20 TL'ymiş. Şunlar 15 TL diyor ama bunlar seramik, ben öyle sevmiyorum. Şunlar da fena değil. Bunlar bir kahvaltı takımı çok güzel. Çok güzel kahvaltı takımı yapılabilir aslında şunlardan. Şöyle. Bakın şunlardan falan ama seramik olması biraz sıkıntılı işte. Şunu beğendim ama bunun devamı yok. Aslında bunlar güzel. Bir de şuradakiler var.
Şunlar çok hoş kase olarak. Salata falan için bunlar çok güzel. Değişik. Bunlar tek tek satılıyorlarmış. Tamam annem, geldik, gidiyoruz. Şunlar çok tatlı, çok değişikler aslında. Çok fazla fincan koyacak yerim olmadığı için maalesef alamıyorum. Çok da fazlasına da gerek yok diye düşünüyorum aslında. Bizim bildik Doğuş bardaklarının dışına çıkmamak mı lazım bilemedim. Fiyatına bakalım da ondan sonra karar verelim. 60 lira. Yani onlar da çok farklı değilmiş. Buraya da bir girelim bakalım. Buradakiler terlikler var. Sandalet tarzı bir şey almak istiyorum aslında ama burası hep terlik. Ama şunlar güzel. Rahat da görünüyorlar aslında ama şunlar da çok tatlıymış. Fiyatı ne kadar? 140 lira o. 280 lira da bu terlikler. Şurada sandaletler vardı. Şu öbür tarafta. Yok, bunları pek beğenmedim. Şunlar çok hoş aslında. Bunları geçen seneden de biliyorum ben. Ama rahat olur mu bilmiyorum tabii. Şurası güzel değil. Neyse bakalım. Bu ara beğendiğim model şunlar. Aslında ama şey olacak, siyah çizgililer olacak onların. Nike sevmiyorum, bilmiyorum ama şu modeli çok beğendik. Nedendir bilmiyorum ama Nike bana çok şey gelmiyor. Hoş bir model gelmiyor. Ama dediğim gibi şu model çok hoş. Ama şunun siyahını isteyeceğim hemen şimdi. Çok güzel bir model. Simli olması güzel. Bunun mat olanı var bende Zonguldak'ta. Onu, evet şu bakın. Diğer renkleri de varmış aslında ama onlar pek hoş değil.
Ama şunları beğeniyorum. Onlara bir bakayım, deneyeyim ben bir tane onlardan. En güzeli bunlar için bence. Bunlar eğleniyorlar. Evet, artık gidiyoruz.
Sıfırlamış.
Geç geldiğim için gidemediğim birkaç yer daha var aslında ama burası için de daha sonra geleceğim bakalım. Şöyle gitmeden de dondurmamızı yiyelim. Ondan sonra gidelim. Artık arabamızı aramaya gidiyoruz. İnşallah bulabileceğiz. Evet, biraz geç kaldığımız için her yeri gezemedik. İstediğim her yere girip çıkamadım daha doğrusu ama yine de gezdik bayağı. Yani yine oğlumun günüymüş bugün. Yani bakar mısınız? Yine onun günü. <laughs> Olsun, feda olsun anne balına. Neyse, biz eve gidiyoruz artık arkadaşlar. Evde görüşürüz. Günaydın. Cuma sabahından herkese günaydınlar. Herkese hayırlı bir gün diliyorum arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum. Rabbim ettiğimiz duaları kabul etsin. Bugün ikinci gün videosundan devam ediyorum arkadaşlar. Dün videomu sonlandıramamıştım. Bugün devam edelim. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ben iyiyim. Çok şükür. Dün akşam eve biraz geç geldik. O nedenle videomu sonlandıramamıştım. Üzerine de tekrar devam edelim bakalım. Bu arada oğlum karneyi aldı. Çok şükür 9. sınıfı bitirdik. Allah bütün evlatlarımızın inşallah emeğinin karşılığını vermiştir. İnşallah hepsi güzel sonuçlarla evlerine dönmüştür. Olmasa bile Rabbim telafisini nasip etsin inşallah. Çok şükür bizim bu senemiz bitti. Yoğun bir dönem geçirdik biz. Ankara'da başlayan bir serüven İstanbul'da bitti hayırlısıyla. 10. sınıfa da Rabbim inşallah daha farklı, daha güzel girmek nasip etsin. Cümlemizin evladıyla beraber. Böyle biz güne güzel başladık. Oğlum okula gidip geldi hemen. Şimdi ben önce bir kahve içeyim. Size de tekrar ikinci günden günaydın diyeyim istedim. Sonra bakalım gün içinde neler yapacağız, neler bizi bekliyor. Ona göre devam ederiz inşallah hayırlısıyla.
Şöyle güzel bir kahvemizi içelim. Güne başlayalım bakalım. Oğlum henüz kahvaltı yapmak istemedi erken diye. Abla da uyuyor zaten. Benim de erkenden canım bir şey çekmedi. Dedim bir kahve içeyim. Belki ayılırım. Kendime gelirim. Dediğim gibi gün içinde buluşuruz tekrar arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Evet, hemen çayımızı demleyelim. Kahvaltımızı yapıp çıkalım. Ben bugün yarın sınava gireceğim ya. Bugün şeye bakmaya geçeceğim. Okula falan bir bakayım. Nerede? Uzakta mı? Çünkü buraları hiç bilmediğim için okula falan bir gideyim, bir kontrol edeyim. Sonra eşim gelecek bu akşam ya da yarın, tam belli değil. Ona hediye almam lazım. Babama hediye almam lazım. Öyle arkadaşlar, dediğim gibi kahvaltımızı yapıp ondan sonra çıkalım. Ondan sonra tekrar görüşürüz bakalım. Şöyle yemeğimizi de koymadan çıkılmaz tabii. Yemek de koyalım ocağa 2 dakikada. Bunun yanına ya makarna yaparım. Bunun suyundan. Pilav ya da makarna. Evet, tam karar vermedim aslında. Ya pilav yapacağım ya çok. Şöyle hemen makarna koydum. Hindi haşlandı. Sonra makarnanın içine suyunu koydum. Tam geldi. Yani bu su fazla gelmedi. Şey koydum içine biraz köri, karabiber, pul biber, tuz attım suyun içine. Şimdi bu makarnayı hiç süzmeyeceğim. Şimdi hindinin yağı çok olmadığı için bunun yağı da çok az oldu. O yüzden çok az da böyle tereyağı atacağım içine. Üzerine hindi etini didikleyeceğim. Bu şekilde yanına ayran, salata, işte karpuz vesaire derken bu bize yeter. Öyle arkadaşlar. İşimiz de bittiğine göre şöyle ocağımızı temizleyip, mutfağımızı temizleyip artık çıkalım bakalım. Şimdi ocak ve mutfak da temizlendiğine göre kendime şöyle bir kahve yapıp ondan sonra çıkacağım. Şöyle hemen hızlıca yapayım kahvemi de. Ya şimdiden heyecan bastı beni, bilmiyorum. Yani yarın için heyecanlandım yani. Şöyle hemen kahvemiz olsun.
Evet, afiyet olsun bana. Evet arkadaşlar, ben çıktım. Sınava giriş belgemi aldım şimdi. Nedense bir heyecan bastı bana, ben anlamadım ama. Şimdi okulun yerini görmeye gidiyorum bakalım. 4 kilometre diyor bize ama bakalım nerede tam olarak, ona bir bakayım. Ay çok heyecanlandım ya ben. Aa, niye böyle oldu? Anlamadım. <laughs> Neyse kapatıyorum, görüşürüz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ben geldim. <laughs> Şimdi bugünkü işlerimi hallettim. Yarına hazırım. Hayırlısıyla bakalım. Sınav giriş belgemi aldım. Sonra okulun yerine gidip baktım. Evet, okul çok uzak değilmiş ayrıca bize. Bir de benim bildiğim bir yerdeymiş zaten okul. Hani ben oradan kaç defa geçtim. İşte hastaneye giderken, işte mağazaya giderken, işte marketlere giderken falan önden geçtiğimiz bir yer aslında. Ama okula dikkat etmemişim şu ana kadar hiç orada. Yakın bir yerde. Yani okulla alakalı bir endişem yok. Hani böyle giderken falan zorlanabileceğim bir yerde değil çok şükür. O konudaki endişem de kalktı ortadan. Öyle okulun yerini tespit ettim. Sınav giriş belgemi aldım. İşte hediye olayı için AVM'ye gittik oğlumla. Onun kursundan önce. Ama hediye olayını halledemedim işte. Orada bir heyecan bastı. Hiçbir şey beğenemedim, bulamadım, edemedim falan böyle kaldı. Öyle onu artık yarın sınav sonrasında halledeceğim bakalım. Neyse artık o yarına kaldı. Neyse sınavdan sonra onu hallederiz artık. Beraber geçeriz AVM'yi inşallah. Eşim çünkü yarın akşam gelecek. O yüzden acelesi yok o durumun. Onu rahat rahat hallederim. Kafam da rahat olmuş olur hem. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi ben sınava gireceğim. Heyecan yapıyorum falan ama yani çok şükür. Yani çok da önemli değil aslında. Tabii ki güzel puan alırsam ben mutlu olurum, motive olurum. Hoşuma da gider bu durum aslında birazcık ama çok da önemli değil. Dediğim gibi benim girecek olmam çok da önemli değil. Şimdi yeni bir gelecek kurmak isteyen gençlerimiz, yeni geleceğe adım atacak olan gençlerimiz için bu durum daha çok önemli. Çok şükür biz bir şekilde artık böyle hani rayına girmiş bir hayatımız var. Hani çok şükür hani oturtturmuşuz bazı şeyleri. Hani o yüzden hani daha çok böyle ihtiyacı olan, daha çok böyle gelecek için adım atmak üzere olan gençlerimize Rabbim daha çok başarı versin bu durumda. Hepsine gerçekten benden daha çok başarı diliyorum. Hani ben kendimi sadece denemek amaçlı belki bu sınava giriyorum. Hani benim illaki böyle okuma planlarım falan çok fazla yoktu. Bu sene birdenbire böyle bir iki kere düşündüm, karar verdim. Birkaç senedir istediğim bir şeydi aslında. Aslında kızımın döneminde istediğim bir şeydi ama bu sene nasip oldu.
Öyle işte yani dediğim gibi Rabbim çalışan herkese emeğinin karşılığını versin inşallah arkadaşlar. Öyle diyorum. Yani derler ya biz artık unumuzu eledik, eleğimizi astık. <laughs> Henüz astık diyemeyiz belki ama çok şükür artık böyle okuyarak belli bir gelecek planları yapmamızı gerektiren bir durum söz konusu değil. O nedenle çok şükürler olsun Rabbime. Okuyarak artık hani okuması gereken gençliğimiz, Rabbim onlara başarı versin. Onların istediği yerlere gelebilmeyi nasip etsin hayırlısıyla. Hepsinin yarınki sınavı başarıyla geçsin inşallah. Yani kendimden çok gerçekten onlar için bu duayı ediyorum. Ve onlar için her zaman daha mutlu olacağımı da biliyorum. Çok da benim sonucum o kadar da önemli değil aslına bakarsanız. Öyle arkadaşlar. Neyse videomu da burada bitiriyorum. Bana yine de başarı dilemeyi unutmayın. Yarınki videomuzu tekrar görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.